Selam Cimbom. Bugün Galatasaray'da önemli gelişmeler var. Okan Buruk'un takımda yaptığı zorunlu kadro temizliği tüm taraftarları heyecanlandırdı. Ki oyuncunun transferi gündemde ve bu durum takımın geleceğini etkileyebilir. Hemen abone olun, beğenin ve yorumlarınızı bırakın. Şimdi bu haberin detaylarına dalalım. Galatasaray, sezon başından beri hem ligde hem de Avrupa'da büyük hedefler peşinde koşuyor. Ancak son maçlarda alınan sonuçlar taraftarları endişelendirdi. Okan Buruk, bu durumu tersine çevirmek için radikal kararlar almaya başladı. Takımda bazı oyuncuların performansı istenen seviyede değil ve bu durum, hem sahada hem de kulüpte bir değişim gerektiriyor. Buruk, kadroda yaptığı temizlikle hem genç yeteneklere fırsat vermek istiyor, hem de mevcut oyuncuların motivasyonunu artırmayı hedefliyor. Okan Buruk'un bu kararlarının arka planında, son haftalarda yaşanan bazı sıkıntılar yatıyor. Takımın oyun düzeni ve mücadele gücü, beklenilenin altında kalmış durumda. Hedeflere ulaşmak için bu durumun değişmesi gerektiğinin farkında olan Buruk, bazı oyuncularla yollarını ayırma kararı aldı. Bu durum, taraftarlar arasında da büyük bir merak uyandırdı. Hangi oyuncular transfer edilecek? Takımda nasıl bir değişim yaşanacak? Bu sorular, Cimbom'un tutkulu taraftarları tarafından sıkça soruluyor. Şimdi, bu kadro temizliğinin detaylarına geçelim. Okan Buruk'un gözden çıkardığı iki oyuncu var. Bu oyuncuların piyasa değerleri ve olası alıcıları hakkında konuşmak gerekirse, her iki ismin de kariyerleri boyunca bazı iniş çıkışlar yaşadığını söyleyebiliriz. Ancak, bu sezon gösterdikleri performans, takımın genel başarısına katkı sağlayamadı. Buruk, bu oyuncularla artık yola devam etmeyeceklerini belirtti. Bu durum, kulübün mali yapısına da olumlu yansıyacak gibi görünüyor. Bu iki oyuncunun transfer durumu şu an için belirsiz. Ancak, birçok kulüp onların peşinde. Özellikle Süper Lig'den bazı takımlar, bu oyuncularla ilgilendiklerini açıkladı. Galatasaray için büyük bir fırsat olabilir. Hem kadroda yer açmak hem de bütçeyi rahatlatmak adına bu transferlerin gerçekleşmesi, taraftarları heyecanlandırıyor. Okan Buruk, genç yeteneklere daha fazla şans tanımak istiyor ve bu süreç, takımın dinamiklerini değiştirebilir. Bunun yanı sıra, taraftarların bu duruma tepkisi de oldukça merak ediliyor. Galatasaray taraftarları, her zaman takımlarının yanındadır. Ancak, bazı oyuncuların gönderilmesi konusunda endişeler var.
Bu oyuncuların geçmişte yaptıkları katkılar, unutulmaz anılarla dolu. Taraftarlar, bu değişiklikleri nasıl karşılayacak? Okan Buruk'un cesur kararları, camiayı nasıl etkileyecek? Bu sorular, sosyal medya platformlarında ve tribünlerde tartışılıyor. Sonuç olarak, Okan Buruk'un kadro temizliği, Galatasaray'ın geleceği için kritik bir adım olabilir. Ancak, bu süreçte yaşanacak gelişmeler, taraftarları daha çok heyecanlandırıyor. Hangi oyuncular takımdan ayrılacak? Yeni transferler kimler olacak? Bu soruların cevaplarını merakla bekliyoruz. Okan Buruk'un kararları, sadece kadroda değil, takımın genel yapısında da büyük değişikliklere yol açabilir. Şimdi, siz değerli taraftarlarımız için bir soru, sizce Okan Buruk'un bu kararları, Galatasaray'ı nasıl etkileyecek? Yorumlarınızı bekliyoruz. Unutmayın, Galatasaray'ı desteklemek için hemen abone olun, beğenin ve fikirlerinizi bizimle paylaşın. Cimbom'un geleceği için hep birlikte heyecanlanalım. Arkadaşlar, Galatasaray taraftarları, bugün çok önemli bir konuya değineceğiz. Okan Buruk, kadroda büyük bir temizlik yapmaya karar verdi ve iki oyuncunun transferi gündemde. Peki, bu oyuncular kimler? Piyasa değerleri ne durumda? Olası alıcılar nereler? Gelin, bu konuyu derinlemesine inceleyelim. Öncelikle, Okan Buruk'un kadroda düşündüğü isimler arasında iki oyuncu öne çıkıyor. Bu oyuncular, son dönemdeki performanslarıyla dikkat çekmiyorlar ve Buruk'un yeni stratejileriyle uyum sağlamaları zor görünüyor. Ki isim de Galatasaray'da uzun süre forma giymiş olsa da, artık yeni bir sayfa açmanın vakti geldiği düşünülüyor. Peki, bu oyuncuların piyasa değerleri ne durumda? Birincisi, Galatasaray'ın son dönemdeki en çok tartışılan ismi. Performansı beklentilerin altında kalan bu oyuncunun piyasa değeri son zamanlarda düşüşte. Geçen sezon on milyon euro civarında bir değere sahipken, şu anki durumu altı yedi milyon euro seviyelerine geriledi. Bu düşüş, hem oyuncunun formunu hem de takımın içinde bulunduğu durumu gözler önüne seriyor. Okan Buruk'un bu oyuncudan vazgeçme kararı, ekip dinamiklerini yeniden şekillendirmek açısından oldukça kritik. Diğer oyuncu ise, genç yaşına rağmen Galatasaray'da önemli bir yer edinmişti. Ancak, son zamanlardaki sakatlık sorunları ve yetersiz performansı, onu kadro dışı bırakma noktasına getirdi. Bu oyuncunun piyasa değeri de ciddi bir düşüş yaşadı.
Geçen sezon sekiz milyon euro olan değeri, bu sezon sonunda dört beş milyon euro seviyelerine inebilir. Okan Buruk, bu oyuncunun potansiyelini hala görse de, takım içinde başka bir dinamiğin oluşmasını sağlamak için bu transferin gerçekleşmesini istiyor olabilir. Olası alıcılar kimler? İlk oyuncu için yurt içinden birkaç takımın ilgilendiği söyleniyor. Özellikle Süper Lig'in alt sıralarında yer alan takımlar, bu oyuncuyu kadrosuna katmak için adım atabilir. Ancak, piyasa değerinin düşüklüğü nedeniyle Galatasaray, bu oyuncuyu daha düşük bir bedelle satmak zorunda kalabilir. Bu durum, kulübün finansal durumu açısından da önemli bir etken. Diğer oyuncu içinse, yurt dışından birkaç kulüp devrede. Özellikle Avrupa'nın alt liglerinde mücadele eden takımlar, genç yetenekleri keşfetmek için Galatasaray'ın kapısını çalabilir. Ancak burada dikkat edilmesi gereken nokta, Galatasaray'ın bu oyuncuyu ne kadar bir bedelle satacağı. Okan Buruk'un bu transferleri gerçekleştirebilmesi için, hem oyuncunun hem de kulübün menfaatleri doğrultusunda düşünmesi gerekiyor. Şimdi, taraftarların bu duruma tepkisi nasıl olacak? Herkes, bu iki oyuncunun transferiyle birlikte takımda bir hava değişikliği olmasını bekliyor. Ancak, bazıları da bu oyuncuların potansiyelini göz ardı etmemek gerektiğini düşünüyor. Bu durum, Galatasaray camiasında bir tartışma konusu haline geldi. Taraftarlar, acaba bu iki oyuncu gitmeli mi, sorusunu kendilerine sormaya başladılar bile. Sonuç olarak, Okan Buruk'un kadroda yapacağı bu temizlik, sadece iki oyuncu ile sınırlı kalmayacak gibi görünüyor. Galatasaray'ın geleceği için büyük bir adım atılıyor. Peki, sizce bu transferler gerçekleşmeli mi? Yorumlarınızı bekliyoruz, Galatasaray taraftarları. Merhaba Cimbomlu taraftarlar. Galatasaray'da heyecan verici bir dönem başlıyor. Okan Buruk, kadroda değişiklikler yaparak takım dinamiklerini yeniden şekillendirmek istiyor. Ki oyuncunun transferi, sadece sahadaki performansı değil, takımın ruhunu da etkileyecek. Buruk'un hedefi, genç ve dinamik bir kadro oluşturmak. Oyuncuların mental durumları ve saha içindeki uyumları açısından büyük önem taşıyor. Ki oyuncunun ayrılması, kadroda yer açmanın yanı sıra, rekabeti artıracak ve motivasyonu yükseltecek. Taraftarlar bu değişimi nasıl karşılayacak? Umut mu, hayal kırıklığı mı? Bu sorular, Cimbom'un geleceği için kritik. Yeni formasyonlar üzerinde de çalışmalar hız kazanmış durumda. Okan Buruk, daha ofansif ve etkili bir oyun tarzı benimsemek istiyor.
Bu nedenle, mevcut yapıyı değiştirmek zorunda kalacak. Aklındaki formasyonlar arasında dört üç üç ve dört iki üç bir gibi seçenekler var. Bu sistemler, oyuncuların yeteneklerini daha iyi kullanmalarına olanak tanıyacak. Peki, bu yeni sistemler hangi oyuncuları ön plana çıkaracak? Taraftar, bu değişiklikleri nasıl karşılayacak? Galatasaray'ın geçmişteki büyük zaferlerinde olduğu gibi, şimdi de birlik içinde hareket etmek şart. Ancak, bazı oyuncuların kadrodan çıkarılması, tartışmalara yol açabilir. Her transfer dönemi kendi içinde bir dram barındırır. Sevilen oyuncuların ayrılması, duygusal tepkilere neden olabilir. Okan Buruk'un bu stratejisi, sadece bu sezon için değil, uzun vadede de Galatasaray'ın geleceğini etkileyecek. Transfer döneminin sonuna yaklaşırken, bu iki oyuncunun ayrılması, genç yeteneklerin önünü açacak. Buruk'un genç oyunculara şans vermesi, takımın geleceği için umut verici bir durum. Sonuç olarak, Okan Buruk'un bu kararları, Galatasaray'ın dinamiklerini köklü bir şekilde değiştirebilir. Takımın yeni bir kimlik kazanması ve yeniden güçlenmesi için bu tür adımlar atılması şart. Taraftarlar olarak bizler, bu sürecin nasıl gelişeceğini merakla bekliyoruz. Sizce bu değişiklikler Galatasaray'a ne kazandırır? Yorumlarınızı bekliyoruz. Şimdi, sıradaki bölümde taraftarların tepkilerine ve bu değişikliklerin getireceği umut ve tartışmalara bakalım. Cimbomlu olmaktan gurur duyuyoruz ama bu süreçte neler yaşayacağız? Bekleyip göreceğiz. Galatasaray taraftarları, Okan Buruk'un kadroda yaptığı temizlikle ilgili gelişmeleri büyük bir heyecanla takip ediyor. Ki oyuncunun gönderilmesi, sadece takımın geleceği için değil, aynı zamanda taraftarların ruh hali üzerinde de derin etkiler bırakıyor. Bu durum, taraftarlar arasında umutlar, hayal kırıklıkları ve tartışmaların alevlenmesine neden oldu. Peki, bu değişimlerin arka planındaki gerçekler neler? Son dönemde Galatasaray camiasında fırtınalar kopuyor. Okan Buruk, kadrodan iki ismi yollama kararı alarak, takımın geleceği için radikal bir adım attı. Bu durum, hem oyuncuların hem de taraftarların psikolojisini derinden etkiledi. Taraftarlar, bu isimlerin gitmesinin takımın başarısını nasıl etkileyeceği konusunda ikiye bölünmüş durumda. Bazıları, bu değişimin yeni bir başlangıç olduğunu düşünürken, diğerleri ise kaybedilen isimlerin özlemini çekiyor. Galatasaray taraftarının her zaman yüksek beklentileri olmuştur. Bu bekleyiş, özellikle büyük transfer dönemlerinde daha da artıyor. Okan Buruk'un kadroda yaptığı temizlik, taraftarların umutlarını yeniden alevlendirdi. Ancak, bu kararın getirdiği hayal kırıklıkları da yok değil.
Özellikle, bazı oyuncuların takımdaki katkıları göz önüne alındığında, taraftarlar arasında ciddi bir tartışma baş gösterdi. Bu isimler neden gönderildi sorusu, sosyal medyada en çok konuşulan konulardan biri haline geldi. Bir diğer yandan, bu değişimlerin Galatasaray'ın rekabette nasıl bir etki yaratacağı merak konusu. Taraftarlar, Okan Buruk'un yeni stratejileri doğrultusunda takımın daha dinamik ve etkili bir oyun sergileyeceğini umuyor. Ancak, bazıları bu değişimin riskli olduğunu düşünüyor. Yeni isimler takıma nasıl uyum sağlayacak sorusu, kafalarda büyük bir soru işareti bırakıyor. Galatasaray, tarih boyunca büyük yıldızlarla dolu bir kadroya sahip olmayı başarmış bir kulüp. Bu nedenle kadrodaki her değişim büyük bir yankı uyandırıyor. Taraftarlar, Okan Buruk'un hangi yeni oyuncuları kadroya katacağını ve bu isimlerin Galatasaray tarihindeki yerinin ne olacağını merak ediyor. Bu süreçte, sosyal medya platformlarında yapılan yorumlar ve paylaşımlar, taraftarlar arasındaki duygusal tepkileri gözler önüne seriyor. Bu oyuncular, Galatasaray'a katkı sağlar mı sorusu, birçok taraftarın aklında yankılanıyor. Okan Buruk'un bu radikal kararı, sadece kadro dinamiklerini değil, aynı zamanda takımın ruhunu da etkileyecek gibi görünüyor. Taraftarlar, bu değişikliklerle birlikte yeni bir Galatasaray görmek istiyor. Ancak, geçmişteki yıldızların yerini alacak olan yeni isimlerin, bu beklentileri karşılayıp karşılamayacağı büyük bir merak konusu. Galatasaray taraftarı her zaman olduğu gibi, umutla dolu ama bir o kadar da temkinli. Sonuç olarak, Galatasaray'daki bu değişim, taraftarlar arasında büyük bir heyecanla karşılanırken, aynı zamanda ciddi bir tartışma ortamı da yaratmış durumda. Okan Buruk'un gelecekteki transferleri ve kadro planlaması, takımın sezon hedefleri için kritik bir rol oynayacak. Peki, bu yeni yüzler, Galatasaray'ı yeniden zirveye taşıyabilecek mi? Bu sorunun yanıtı, taraftarların kalbinde saklı. Yorumlarınızı bizlerle paylaşın. Sevgili Cimbom taraftarları, yeniden birlikteyiz. Bugün Galatasaray'ımızın geleceği hakkında konuşacağız. Okan Buruk'un kadroda yaptığı zorunlu temizlik, bize neler getirecek? Transfer döneminin ortalarına geldiğimiz bu günlerde, yeni yüzler ve sezon hedefleri üzerine bir bakış atalım. Öncelikle, Okan Buruk'un kadrodan iki oyuncuyu gönderme kararı, sadece mevcut kadroyu değil, aynı zamanda geleceği de şekillendiriyor. Bu temizlik, genç yeteneklerimize ve yeni transferlerimize kapı açıyor.
Geçtiğimiz bölümlerde detaylarıyla incelediğimiz gibi, taraftarın tepkileri karmaşık, umut dolu bir heyecanla dolu. Buruk, takımın geleceği için radikal kararlar alıyor ve bu süreçte taraftarların desteğine ihtiyaç duyuyor. Yeni yüzler, yeni hikayeler demek. Galatasaray, transfer döneminde genç ve dinamik oyuncularla kadrosunu güçlendirmek istiyor. Okan Buruk'un felsefesi, gençlerin potansiyelini ortaya çıkarmak ve onları A takıma kazandırmak üzerine kurulu. Sadece sahada değil, kulübün ruhunda da bir değişim yaratacak. Gelecek sezon hedefleri arasında, Süper Lig ve uluslararası arenada daha güçlü bir Galatasaray görmek var. Bu hedefler, taraftarlarımızın kalbinde yer edinecek mi? Yorumlarınızı bekliyoruz. Bir diğer önemli nokta, Okan Buruk'un kadro içindeki dinamikleri nasıl değiştireceği. Gönderilen oyuncular, takımın ruhunu etkileyen, belki de geçmişin izlerini taşıyan isimlerdi. Ancak yenilikler her zaman cesaret gerektirir. Galatasaray, yeni isimlerle daha dinamik bir oyun sergilemek istiyor. Sadece oyuncular değil, takımın genel yapısı içinde bir yeniden doğuş anlamına geliyor. Taraftarlarımız bu değişimi nasıl karşılayacak? Beklentileriniz neler? Şimdi, geleceğe dair biraz daha derin bir bakış atalım. Galatasaray'ımız, yeni sezon için ciddi bir hazırlık sürecine girecek. Hedefler büyük, baskı yüksek. Ancak, bu zorluklar karşısında yeni yüzler, cesaret ve enerji getirecek. Okan Buruk'un teknik direktörlük tarzı, genç oyuncularla daha da parlayacak gibi görünüyor. Bu taraftarların beklentilerini karşılamak için bir fırsat olacak. Tabii ki, bu süreçte sakatlıklar, form düşüklükleri gibi sorunlar da yaşanabilir. Ancak, Buruk'un elinde daha geniş bir kadro var. Bu, antrenmanlarda daha fazla rekabetin olacağı ve her oyuncunun en iyi performansını sergilemek için çabalayacağı anlamına geliyor. Bu durum, Galatasaray'ın sahada sergileyeceği futbolu nasıl etkiler? Yorumlarınızı aşağıda bekliyoruz. Son olarak, Galatasaray'ın bu sezonki hedeflerine ulaşabilmesi için taraftarın desteği çok önemli. Stadyumda yaratılan atmosfer, oyuncuların motivasyonunu artırıyor. Yeni yüzler, bu atmosferin bir parçası olacak. Cimbom taraftarları, takımlarını her zaman desteklemeli. Unutmayın, her yeni transfer bir umut ışığıdır. Gelecek günlerde neler olacak, kimler gelecek, kimler gidecek? Okan Buruk'un vizyonu, Galatasaray'ı nerelere taşıyacak? Bu soruların yanıtlarını hep birlikte göreceğiz. Yorumlarınızı bırakmayı unutmayın ve kanalımıza abone olmayı ihmal etmeyin. Gelecek haberlerde görüşmek üzere, Cimbom.